Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan, yine birlikteyiz. Bugün arkadaşlar önemli açıklama.
Son yolcu alevlerin arasından geçip araçtan böyle indi. Ölümden dönen bazı yolcular cep telefonuyla kayda girdi.
Önemli açıklama. Bugün arkadaşlar e, artık bir e, ne adı, bir hafta sonra yeni videomuz gelecek.
Korku seslerine bile yansıdı.
E, yeni, önemli açıklama bu. Bir hafta sonra arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz?
Onlar değil, alevlerle
Bir hafta sonra yepyeni bir video gelecek.
o anda
Adı Adı ne biliyor musunuz? Adı
Dakikalar sonra itfaiye Sırasında hem metrobüs hem de E beş trafiği
bu. Videoyu durdurdum çünkü siz merak edin diye. Ee, bir hafta sonra yeni videomuz ama çok güzel, rahatlatıcı.
Kameradan tut baba.
Alevler söndüğünde metrobüsten geriye demir yığını kalmıştı.
Çok güzel ama rahatlatıcı ve
Görenler şaştı.
Bir bıçağı da
ve
Dolu metrobüs çok sayıda kişiye mezar olabilirdi.
biraz mı aldık?
Neyse ki facia yaşanmadı.
Yok, o hazır servis
Şans eseri ne ölü var ne de yaralı. Yangın söndürüldükten sonra
arkadaşlar bir hafta sonra rahatlatıcı e, çok güzel bir şey izleyeceğiz, rahatlatıcı.
geriye sadece hurda yığını kaldı. Metrobüsün hurdası iç yardımıyla kaldırıldı. Şimdi o ani yangının nedeni araştırılmaya başlandı.
Rahatlatıcı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Önemli açıklama bugün de.
İstanbul Tuzla'da bir kafenin sahilinde serinlemek isteyen market sahibiyle kafe çalışanları arasında çatışma çıktı.
Ee, önceki iki gün iki gün önce bir video attım. Onu da izlemiyorsanız, izlemediyseniz e, özcan ünal yazarak adım artık değişti arkadaşlar.
Kurşunların havada uçuştuğu olayda bir kişi hayatını kaybetti.
Özcan Ünal oldu.
Bir daha.
Güzel oldu yani.
Silahla kafeyi bastı, çalışanlar karşılık verdi. Müşterilerin gözü önünde dakikalarca çatıştılar.
Evet arkadaşlar, e, özcan ünal yazarak o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.
Tuzla Postane Mahallesi'nde market işleten adam kafenin önündeki sahilde denize girmek istedi.
Neyse arkadaşlar, bir dakika. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.